Hoş geldiniz. Bir okuma programında daha birlikteyiz. Bugün bir üzüntüyle başlıyoruz. Abimiz, hocamız, emekli İl Milli Eğitim Müdürü Mustafa Öztürkçü abimiz, Vanlı abimiz, Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Cenab-ı Allah mekanını cennet etsin. Evet. Cenab-ı Allah yakınlarına sabrı cemil ihsan etsin. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a komşu etsin. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bediüzzaman Said Nursi'nin Münazarat isimli eserinden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz İslam dünyasının demokrasiden, demokrasi fikrinden yardım istemesi konusu. Bediüzzaman böyle söylüyor. Bu konuyu okuyacağız. Sual: heyhat, nasıl hürriyetimiz umum alem İslam'ın hürriyetinin mukaddimesi ve fecr sadık olur? Bizim demokrasimiz, Osmanlı'nın demokrasisi bin dokuz yüz sekizde demokrasiye geçti Osmanlı, çok partili sisteme geçti. bin dokuz yüz onda da Bediüzzaman Said Nursi Kürtlerle konuşuyor bu konuları ve onu kitap haline getirmiş, Münazarat isimli kitabı o şekilde oluşturmuş. Burada soru böyle. Demek ki Bediüzzaman Said Nursi onlarla konuştu ki onlar soruyorlar, nasıl bizim demokrasimiz, nasıl bizim hürriyetimiz, yani Osmanlı'nın demokrasisi, umum alem İslam'ın, umum İslam dünyasının hürriyetinin yani demokrasisinin mukaddimesi, başlangıcı ve fecr-i sadık olur, yani e, karanlıktan kurtulmasının e, başlangıcı olur. Cevap iki cihet ile. İki cihet ile demek ki e, Osmanlı demokrasisi e, İslam dünyasının da e, demokrasisinin başlangıcı olacaktır. İki açıdan bakacak konuya. Birincisi, Bizde olan istibdat Asya'nın hürriyetine zulmani bir set çekmişti. Bizdeki tek adam yönetimi, antidemokratik yönetim yani faşizm, yani padişahlık yönetimi, Asya'nın hürriyetine, Asya'ya demokrasinin gitmesine, Asya demokrasisine karanlık bir set çekmişti, bir perde çekmişti. Ziya-i hürriyet o müzlim perdeden geçemezdi ki gözleri açsın, kemalatı göstersin. Şimdi Osmanlı e, Avrupa ile Asya arasında bir devlet ve e, Osmanlı'nın e, antidemokratik yönetimini bir e, siyah bir perdeye benzetti, karanlık bir perdeye benzetti. E, ve bu karanlık perdeden demokrasinin ışığı, demokrasinin ziyası, aydınlığı, demokrasinin parıltısı o müzlim, o karanlık perdeden geçemezdi ki Asya'daki insanların hem İslam dünyasının hem diğer ülkelerin gözlerini açsın, kemalatını göstersin, güzelliklerini göstersin. Bir şeyin güzelliklerini görmek için o şeyi görebilmek lazım. Ama Osmanlı'daki antidemokratik tek adam yönetimi e, karanlık bir perde halinde, perde haline gelmiş ve Asya ile Avrupa arasında bir perde olmuş ve Avrupa'daki demokrasinin güzelliklerini Asyalı insanların görmelerine bir engel teşkil eder hale gelmiş. Ziya-i hürriyet o müzlim perdeden geçemezdi ki gözleri açsın, kemalatı göstersin. İşte bu seddin tahribiyle fikri hürriyet Çin'e kadar yayıldı ve yayılacaktır. Bu evet, evet bu seddin tahribiyle, bu seddin tahribi nedir? Osmanlı Devleti padişahlıkla yönetilirken, bütün yetkiler padişahtayken, hem halife hem padişah iken Sultan Abdülhamit bin dokuz yüz sekiz yirmi üç Temmuz'unda ikinci Meşrutiyet ilan edilerek İngiltere'deki şimdiki sistem meşruti monarşi sistemi, yani bir kral veya padişahın başkanlığındaki e, demokratik parlamenter sisteme geçti. Bunun adına meşrutiyet deniliyor, deniliyordu. Ve geçti. Böylece bu set yıkılmış oldu. Bu e, antidemokratik rejim seti, e, perdesi yıkılmış oldu. Bu seddin tahribiyle fikri hürriyet, yani demokrasi fikri Çin'e kadar yayıldı ve yayılacaktır.
Fakat Çin ifrat edip komünist oldu. Şimdi bu komünist olduğu e, deyimini bin dokuz yüz ellili yıllardan sonra Bediüzzaman Said Nursi bu eski eserlerine günün gelişmelerine göre bazı e, redaksiyonlar yaptı, bazı e, düzeltmeler yaptı, eklemeler yaptı. İşte bu da e, Çin'in komünist olması. Çin bin dokuz yüz kırklı yıllarda komünist oldu. Halbuki bu eser bin dokuz yüz otuzda, bin dokuz yüz on senesinde yazılmış bir eser. Münazarat isimli eser. Onun için burada fakat Çin ifrat edip komünist oldu. Komünist olma kelimesini ve Çin'in ifrat edip komünist olma kelimesini bin dokuz yüz ellili yıllardan sonra Bediüzzaman Said Nursi bu eserine eklemiştir. Kendisi de bunu dipnot olarak bildirmektedir. Alemdeki terazinin hürriyet gözü ağır geldiğinden birdenbire terazinin öteki gözüne olan, öteki gözünde olan vahşet ve istibdadı kaldırdı, gitgide kalkacak. Alemdeki terazinin, yani dünyadaki e, terazinin hürriyet gözü, yani demokrasi gözü, terazinin iki gözü, bir demokrasi bir de istibdat gözü var. E, istibdat kefesi var, bir de demokrasi kefesi var. Terazinin hürriyet gözü, yani istibdat kefesi ağır geldiğinden, ağır bastığından birdenbire terazinin öteki gözünde bulunan vahşet ve istibdadı kaldırdı. E, medeniyetsizlik ve istibdadı, tek adam yönetimini, faşizmi kaldırdı. Gitgide, gitgide kalkacak. Gittikçe de kalkacak. Eğer siz sayfayı efkarı okusanız, <coughs> eğer siz e, sayfayı efkarı okusanız, tarik-ı siyaseti görseniz, hutebâ-i umumi olan doğru konuşan cerayeti dinleseniz, anlayacaksınız ki Arabistan, Hindistan, Java, Endonezya, Mısır, Kafkas, Afrika ve emsallerinde o derece fikri hürriyetin galeyanıyla alem İslam'ın efkarında öyle bir tahavvülü azim ve inkılabı acip ve terakki fikri ve teyakkuzu tam intac etmiştir ki pahasına yüz sene verseydik yine ucuzdu. Burayı yine yavaş yavaş gidelim. Eğer siz sayfa-i efkarı okusanız, yani fikir sayfalarını, yani gazeteleri okusanız ve bununla ilgili yayınları okusanız, tarık-ı siyaseti görseniz, siyasetin gidişatını, e, görseniz, hutebâ-i umumi olan doğru konuşan ceraidi dinleseniz, herkese hitap eden ve doğru konuşan gazeteleri dinleseniz, anlayacaksınız ki Arabistan, Hindistan, Cava, Endonezya, Mısır, Kafkas, Afrika ve emsallerinde ve benzerlerinde ve bu gibi benzer ülkelerde, Rusya'da mesela, o derece fikri hürriyetin galeyanıyla, o derece demokrasinin, demokrasi fikrinin coşmasıyla alem İslam'ın efkarında da öyle bir tahavvül-ü azim ve inkılab acip ve terakki fikri ve teyakkuzu tam intac etmiştir ki bu ülkelerde e, demokrasi fikrinin coşması alem İslam'da, alem İslam'daki insanlarımızın fikirlerinde de öyle bir fikri değişimler, öyle büyük fikri değişimler olacak ki, olmuştur ki ve öyle bir e, fikri gelişmeler olmuştur ki ve öyle bir fikri uyanış olmuştur ki tahavvül-ü azim, inkılab-ı acip ve terakki fikri İslam'ın, yani alem İslam'ın efkarında öyle bir tahavvül azim ve inkılab-ı acip ve terakki fikri ve teyakkuzu tam intac etmiştir ki tam bir fikri uyanış, tam bir fikri gelişme ve tam bir fikri değişim, büyük bir fikri değişim, değişimi netice vermiştir ki pahasına yüz sene verseydik yine ucuzdur. Bu demokrasi fikrinin İslam dünyasında da yaygınlaşmasının karşılığında biz yüz senemizi verseydik yine ucuz düşerdi. Bu kadar önemli bir hadise olarak görüyorum diyor, ben bunu diyor. Zira hürriyet milliyeti gösterdi. Çünkü demokrasi, e, Bediüzzaman Said Nursi e, ahrar tabirini kullanıyor. E, demokratlar için ahrarlar tabirini kullanıyor. Ahrar demek demokrat demek. Yani hürriyet kökünden geliyor. Hür kelimesinin şey egzajere şekli ahrar. E, demokratlara ahrar diyor. Ve Bediüzzaman Said Nursi hep demokratlığı savunmuştur. Demokrat olmayı savunmuştur. Evet, e, onun için burada e, demokratın tekili hürriyet. E, yani de şeyin ahrarın tekili hürriyet. E, zira hürriyet milliyeti gösterdi. Yani demokratlık ve demokrasi ortaya çıkınca milliyet meydana geldi. Yani nasyonalite meydana geldi. Millet kralın veya padişahın etbaı ve kulları olmaktan kurtuldu. Hepsi birer vatandaş haline geldi diyor Bediüzzaman Said Nursi. Ne diyor burada? Zira çünkü hürriyet milliyeti gösterdi. Yani demokrasi gelince artık nasyonalite, yani yurttaşlık, anayasal yurttaşlık, Nüfus cüzdanını taşıyan herkes devlet karşısında, anayasa karşısında ve hukuk karşısında aynı haklara sahip eşit birer vatandaş haline geldi. Onun için burada Bediüzzaman Said Nursi hürriyet, milliyeti gösterdi. Hürriyet yani demokrasi, vatandaşlığı ortaya çıkardı. Milliyet sedefinde olan İslamiyet'in cevher nuranisi tecelliye başladı. E şimdi e, e, bir defa İslamiyet e, İslamiyet akıl akıllı olanları, aklı olan insanları sorumlu tutuyor. Aklı olmayan insanları sorumlu tutmuyor. Bediüzzaman Said Nursi e, eğer bir ülkede demokrasi yoksa, istibdat varsa, e, istibdat e, o ülkenin insanlarını artık hayvan e, yerine koyar ve hayvan muamelesi yapar diyor. İstibdat hayvanlıktan gelmedir diyor. Ve onun için e, artık e, millet vatandaş oldu. Demokrasi gelince millet vatandaş oldu. Ve artık e, e, kişilik sahibi insanlar haline geldi insanlar. Kişilik sahibi insanlar haline gelen insanlar da, insanlarda da İslamiyet cevheri, İslamiyet elması cevheri e, parlamaya başladı. Milliyet sedefinde olan İslamiyet'in cevher nuranisi tecelliye başladı. Nurani madeni parlamaya başladı. İslamiyet nurani madeni, nurani madeni parlamaya başladı vatandaşlarda. İslamiyet'in ihtizazını ihbar etti ki, evet, İslamiyet'in ihtizazını ihbar etti ki, yani demokrasi, İslamiyet'in harekete geçmesini, harekete geçeceğini haber verdi ki, ihbar etti ki, her bir Müslim cüz'i fert gibi başboş değildir. Bir atom gibi, bir zerre gibi, bir atom gibi başboş değildir. Her bir Müslüman da bir atoma benzetti her bir Müslümanı. Her bir Müslüm cüz'i fert gibi başboş değildir. Belki her biri mürekkebat-ı mütedahile-i mütesaideden bir cüzdür. Sair eczalar ile cazibe-i umumiye İslamiye noktasında birbirleriyle sıla-i rahimleri vardır. E, nasıl e, iç içe olan birçok e, bileşiklerin içerisindeki bir atom diğer atomlarla kovalen ve iyonik ve hibrit bağlarla, çeşitli bağlarla nasıl bağlıysa İşte İslam dünyasının içerisinde de, İslam dünyasında Bediüzzaman Said Nursi iç içe e, e, bulunan birçok e, kimyasal bileşiğin bir arada bulunmasına benzetti. Burada bir kimyasal bileşiğin içerisindeki bir atom nasıl cazibe-i umumiye ile diğer e, atomlarla nasıl bağlıysa, çeşitli bağlarla, siyahla, e, kovalent bağla, iyonik bağla ve hibrit bağlarla nasıl diğer atomlarla nasıl bağlıysa, İslam dünyası da kimyasal bir bileşik gibi iç içe girmiş birçok e, kimyasal bileşiğin iç içe girmiş vaziyeti gibi olan İslam dünyası da, İslam dünyasındaki fertler de birer atomlar gibi diğer atomlarla e, çeşitli bağlarla bağlıdır. Bu cümleyi bir daha okuyalım. E, e, her bir Müslim cüz'i fert gibi başıboş değildir. E, belki her biri mürekkebat-ı mütedahile-i mütesaideden bir cüzdür. İç içe olan birçok bileşiklerden, artıp azalan birçok bileşiklerden e, oluşan e, bileşiklerin içerisinde bir cüzdür, bir atomdur, bir parçadır. Sair eczalar ile, sair atomlar ile, e, sair cüz'i fertler, sair atomlar ile e, cazibe-i umumiye İslamiye noktasında, İslam'ın genel cazibesi noktasında birbirleriyle sıla-i rahimler vardır, birbirleriyle bağları vardır diyor. İşte e, vatandaş olunca insanlar e, padişahın kulları olmaktan kurtulup e, şahsiyet sahibi, kişilik sahibi vatandaşlar haline gelince o zaman etrafa bakmaya başladılar. Bütün İslam dünyasını e, izlemeye başladılar. Çeşitli gazetelerle, radyolarla, şunla bununla e, bütün İslam dünyasıyla irtibat, irtibatlı olmaya başladılar ve e, evet, onların bir parçası olduklarını e, anlamaya başladılar. Şu ihbar bir kavi ümit verir ki, evet bu ihbar neydi? İşte anlattığımız konu, yani e, bir Müslüm Müslümanın e, tek başına bir vatandaş olmadığını, bütün İslam dünyasıyla çeşitli bağlarla bağlı olduğunu e, anlamaları bir kavi ümit verir ki noktayı istinat ve noktayı istimdat gayet kavi ve metindir. Yani bir insanın, İslam dünyasındaki bir insanın dayanak noktası ve yardım isteme noktası gayet kuvvetli ve gayet metindir. Evet.
Gayet sağlamdır. Şu ümit yeisle öldürülen kuvve-i maneviyemizi ihya etti. Evet, böyle dayanak noktalarının, böyle yardım isteme noktalarının olduğunu, yardım isteme noktalarımızın olduğunu anlamamız ümitsizliğimizi öldürdü ve kuvve-i maneviyemizi, moralimizi ihya etti ve tekrar diriltti. Şu hayat, evet, bu dirilme olayı, moralimizin ve kuvve-i maneviyemizin dirilmesi, alem-i İslam'daki galeyan eden fikri hürriyetten istimdat ederek alem-i İslam'da coşmakta olan demokrasi fikrinden istimdat ederek, yardım isteyerek, evet, yardım isteyerek umum alem İslam, alem-i İslam üzerinde çökmüş olan istibdad-ı manevi umuminin perdelerini parça parça edecektir. Evet. Bu şekilde yeis'in bizim üzerimizden kalkması, demokrasinin e, gelmesiyle bütün e, sayfa efkarı okuyarak, tarik-ı siyaseti görerek, huteba-i umumi olan doğru konuşan cerayidi dinleyerek tüm alem İslam'la, alem İslam'ın, alem İslam'la bağ, çeşitli bağlarla bağlı olan bir fert olduğumuzu anlayıp kuvve maneviyemiz ihya olduktan sonra, yeisimiz, ümitsizliğimiz ortadan kalktıktan sonra alem İslam'daki galeyan eden fikri hürriyetten istimdat ederek alem İslam'da coşan e, demokrasi fikrinden yardım isteyerek umum alem İslam üzerine çökmüş olan istibdad-ı manevi umuminin perdelerini parça parça edecektir. İşte bu e, bu kuvve-i manevimizin dirilmesi, ümitsizliğimin kay, ümitsizliğimizin kaybolması neye yol açacaktır? Alem İslam üzerine çökmüş olan umumi manevi istibdadın perdelerini parça parça edecektir. İşte bu kavramları anlamış olmamız, demokrasi kavramını anlamış olmamız ve bu kuvve-i maneviyemizin de dirilmesi, e, demokrasiden biz yardım isteyerek alem İslam üzerine çökmüş olan istibdadın perdelerini genel olarak yaygın olan alem İslam'daki, İslam dünyasında yaygın olan istibdadın perdelerini Parça parça e, edecektir bizim bu e, yeisimizin ortadan kalkması. Ala rami enfi ebil yesi. Evet, bu nedir? Bunun manasını okuyalım. Ümitsizliği adet edinmiş kimseye rağmen, yani bu e, Ebil Alay Maarri var, ona herhalde e, Yeis, Yeis'in babası Ebil Alay Maarri, yani o e, ümitsizliğin babası olan bir adam Arap edebiyatında, e, o ümitsizliğin babasına rağmen evet böyle oldu diyor. Burada kalalım, isterseniz okumamıza burada son verelim. Başka bir okuma programında daha birlikte olmak ümidiyle. El Fatiha.